Nalan sektöründe söz sahibi olan bir metal sanayi şirketinde kurumsal iletişim yöneticisi. Nalan genel olarak iletişimi iyi ve bir o kadar da sevilen birisi. Ee, en olumsuz özelliği çok konuşması ve panik durumlarda karar vermekte zorlanması. Ancak sunumları harika. üç ay önce şirkette işe başlayan Esat, şirketin üretim biriminin başında ve Nalan ile yakınlaşmışlar. <clears throat> Kahve sohbetleri, akşam yemekleri derken aralarındaki ilişki artık şirkette herkes tarafından duyulmuş ve ciddi bir ilişkileri var. Esat iyi bir işletmeci ve sektörde danışılan bir teknik adam. Daha önceden bir evlilik tecrübesi olmuş, çocuksuz, bekar birisi. En önemli özelliği bilgi ve tecrübesi ile karizmatik davranışları. Tabii siz bu davranışları ukalalık diyebilirsiniz ancak Esat bu davranışları karizmatik olarak yaptığından birçok kişi tarafından da beğenilmekte. Evet, günlerden salı, şirketin haftalık üst yöneticiler toplantısı günü. Toplantı rutin geçti. Öğleden sonra şirket patronu İhsan Bey Nalan'ı odasına çağırdı. Nalan, kızım, seni severim bilirsin. Üzülmeni istemem. Esat da iyi bir adam ancak malum bilirsin Esat bulunduğu ortamlarda önde olmayı sever. Şirketimizin politikasına da aykırı bir durum yok. Sonuçta ciddi bir ilişkiniz var. Sana bir amca tavsiyesi, benim görüşüm bu işin sonu pek iyi olmayacak. Yine de en doğru değerlendirmeyi sen yaparsın kızım, diyor. Nalan tabii yetmiş yaşındaki İhsan Bey'in eski kafalı olduğunu düşünüyor ve teşekkür edip odasından ayrılıyor. Ve sonbahar geldi. Şirketin üretim olarak en hareketli dönemleri. Nalan mutlu. Ta ki aşkların ayı olan Kasım ayına kadar. Oysa daha altı ay olmuştu Esat ile ilişkileri başlayalı. Esat'ın sanki biraz ilgisi azalmış ve zaman zaman buluşmalara gelmiyor ve şirketin sonbahardaki iş yoğunluğundan bahaneler üretiyor. Bir gün şirketin kalite yöneticisi ve yaşça da büyük olan Safiye Hanım, Nalan'a bir akşamüstü kahve içmeye davet ediyor. Kahve gelir gelmez Safiye Hanım konuya giriyor. Nalan, söyleyeceklerim seni biraz üzecek ancak bilmen gerekiyor. Geçen akşam Esat'ı Şirketimizin yeni mühendisi Meltem ile beraber baş başa gördük ve çok samimilerdi. Nalan bu duruma inanmıyor ve akşam Esad'a mesaj atıyor. Esat, geçen akşam neredeydin? Esat evde olduğunu ve çalıştığını söylüyor. Bunun üzerine Nalan, şu yeni mühendis Meltem de var mıydı diye tekrar bir mesaj atıyor. Esat Meltem ile görüldüklerini ve duyulduklarını artık anlamıştı. Ve hemen Nalan'a yarın akşam saat on dokuzda aynı yerde buluşalım dedi. Buluşma gerçekleşti. Esat Nalan'a Meltem'le ilişki, ilgisi olduğunu söyleyip ilişkisini bitirmek istediğini söyledi. Nalan artık ilişkilerinin bittiğini anlamıştı. Ve haftalar geçti. Nalan'ın e, durumu kabullenmesi zor oldu ve çok üzülmüştü tabii. E, tüm motivasyonunu bir ay sonra yapılacak olan büyük otomotiv tedarikçileri toplantısındaki sunumuna veriyordu. Bu sunum hem kendi kariyeri hem de temsil ettiği şirket için önemliydi. İhsan Bey de her yıl düzenlenen bu toplantıyı önemsiyordu ve kurumsal iletişim yöneticisi Nalan'ı odasına çağırdı. Nalan, büyük otomotiv tedarikçileri toplantısına seninle birlikte yeni mühendisimiz Meltem'in de sunumda bulunması gerekecek. Özellikle teknik stratejilerimizin Meltem tarafından anlatılmasını istiyorum. Senden ricam bir ay boyunca Meltem ile beraber çalışman ve bu sunuma Meltem'i hazırlaman. Destek olacağına inanıyorum dedi. Nalan hemen <laughs> kızlar grubuna mesaj attı. Durum acil, yarın saat on dokuzda aynı kafede. Ve kızlar toplandı. Nalan durumu kızlara anlattı ve kızlar tabii çok şaşırdı. Oradan hemen Nalan'ın arkadaşı Aslı, ya Nalan dadılık mı yapacaksın, hemen istifayı bas, zaten tüm şirketler peşinde dedi. Nalan'ın bir diğer arkadaşı Meryem ise, Nalan akıllı ol lütfen, onun için kariyerini yakma, zaten Esat üç aya Meltem'i de bırakacak. Patronun için önemli olan bu sunumda başarılı olman gerekiyor dedi. Nalan'ın kafası iyice karışmıştı. Zaten hani bu tür panik durumlarında doğru karar veremiyordu. Çok geçmeden Safiye Hanım Nalan'ı aradı. İhsan Bey'in Esat ile Meltem arasındaki durumu öğrendiğini ve Meltem'in İhsan Bey'in en samimi arkadaşının kızı olduğunu ve bu durumdan şirket içi iletişim açısından hiç hoşlanmadığını dile getirdi. Artık Nalan'ın kafası iyice karışmıştı. Bu arada doğru kararlar alma konusunda takıntı olan İhsan Bey de şirket içi iletişimi toparlaması ve en doğru kararı vermesi gerekiyordu. Evet, Nalan ne yapmalı? İstifa mı etmeli yoksa devam mı etmeli? İhsan Bey Esat ile ilgili nasıl bir karar vermeli?